Büyük bir ihtimalle burada su getirmişler değil mi?
Evet, evet, aynen. Bu tarihler önce, yıllar önce, çok uzun, belki 100-200 yıl önce içme suyu olarak atalarımızın kullanmış olduğu künt.
Bak burada bağlantı yapmış bak şurada.
Evet, bağlantılar bak hem burada var hem burada var. Bunlar kısa kısa künt zaten. Kısa kısa bunlar tek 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 bağlayarak ne kadar azaplarla atalarımız su getirmiş. Biz bugünkü teknolojiden bir çeşme bir su hayrı yapmaya hep beraber ağlıyoruz.
Parçalar var mı? Parçalar, bak şuna parçalara bak.
Olmaz mı ya? Parçalar olmaz mı?
Parçalara bak.
Parça hep.
Kim bilir nereye gitti buradan ya?
Abi nereye gittiğini bilen yok işte.
Mesela sen bu yolu açmasaydın böyle değil mi?
Nereye gittiğini bilen yok.
Bunun burada olma ihtimali hiç yok. Göremezsin.
Bunun gene de başı buralarda bir yerdedir. Yani bu baştan gelen bir şey. Yani baş aşağı gelen. Gelse
Ha, sertleşmiş.
donmuş. Donmuş, donmuş.
Ya o zaman burada bir su gitti, giden bir yer olduğuna göre yerleşim merkezi var.
Var. Yerleşim bilemem. Yalnız şu arkadan geliyor bu bir yerden geliyor. Yani bu küntün daha devamı yok ileride. Yani şu boğazdan bulunarak götürülme bu su. Yani ileride devamı yok. Ben baktım buna yol boyunca ava geldiğimde devamı yok yani.
Ha, mükemmel bir şey değil mi?
Evet.
Adamlar bak şurada bağlantı yapmışlar.
Evet, hep bağlantı. Bak şurada bağlantı.
Bak asıl o bağlantı.
Hep o kadar o kadar küntlerle kısa kısa küntler yani döşeye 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 götürebileceği yere götürmüşler.
Ya sen bunu kazacaksın bu al. Aslında kaç metre? Yarım metre bir kazmışlar değil mi? Yarım metre falan.
Yok, kepçe kırmış bunu. Kazma yok bunda. Şimdi kepçe yapıyor.
Ya bunu elle kazmışlar yarım metre.
Ellen kazma tabii. Ellen kazma bunlar.
Yarım metre değil mi mesela?
Yarım metre net var.
Net.
Net baksana. Yüksek. Ya Horasan işte bunlar. Bunlar Horasan'dan eklemişler zamanı.
Böyle aşağı doğru.
Aşağı götürmüşler. İçme suyu.
Burayı kazmasa yol yapılmasa hiç görünmez bu.
Evet. Kimse.